150 jül.
Hazır.
Şimdi. 250 jül.
Ne oluyor?
Kaybediyoruz.
Hazır.
Şimdi. 300.
Hazır.
Şimdi.
Öldü mü?
Hayır, şimdilik kefeni yırttı. Kafasına kurşun girmiş, kafatasına saplanmış. Sinirlerin durumu kötü. Her şey olabilir.
Peki. Uyanınca bakarız duruma.
Anlaşıldı.
Alo. Canım benim, ben Agah.
Buyurun.
Bizim bir kuş konacaktı oraya. Kondu mu acaba?
Konan göçen bir şey yok efendim.
Şimdiye çoktan konması gerekiyordu. Pilot benim eleman. Aradım, ondan da ses yok. Siz ulaşabildiniz mi kimseye?
Biz de ulaşamadık. Çok önce burada olmaları gerekiyordu.
Peki. Ben konuyla ilgileneceğim. Siz beklemede kalın.
Fransızlara bir ders vermemiz gerekiyor. Bizim oradaki hücrelerden birini çökertmişler.
Oradaki diğer hücreyle bağlantı kurarız.
Emir Büyük Bey'den. Bizzat benim ilgilenmemi istedi. Beni oradaki hücreyle bağlantıya geçirebilir misin?
Hallederim.
Alo.
Büyük Bey'den haber alamıyorum.
Ben de.
Ele geçmiş olabilir. Bence çoktan öldü. Buluşmalıyız.
Gerek yok. Kuralları biliyorsun. Planlar aynen işliyor. Müdahale edeceklerdir.
Peki. Büyük Bey'in asistanı Mestak'ta. Bulun ve temizleyin lütfen.
Tamam efendim. Hemen işe koyuluyoruz.
Sevgili Çolak, her şeyi batırdın. Ama yine de birbirimize ihtiyacımız var. Maalesef.
Başında bekleyin. Uyanınca beni haberdar edin.
Anlaşıldı.
Hatırası var. Kaybolmasın.
Hoş geldin.
Pek hoş gelmedim. Yıldırım Bey'i kaybettik.
Biliyoruz. O yüzden buradasın.
İşleri benim devralmamı isteyeceksiniz herhalde.
Henüz öyle bir karar almadık.
Başka aday da mı var?
Evet.
Ailemiz öyle bir karar vermedi. Senin bu keşmekeşi yönetebileceğine inanmamız lazım.
Benden bir şey isteyeceksiniz.
Evet. Onlar bizim çok önem verdiğimiz büyüğümüzü öldürdüler. Bunun karşılığı olmalı.
Kimi istersiniz?
Bizim büyüğümüzü öldürdülerse biz de onlardan alabileceğimiz en yüksek rütbeli askeri almalıyız.
Kim?
Korhan Paşa. Bölgede olduğu bilgisini aldık. Git, cesetini getir.
Zor bir şey istiyorsunuz. Hem de çok zor. Ama yapmak için uğraşacağım.
İşi bitirdiğinde biz seninle irtibata geçeriz.
Anlaşıldı.
Canım benim.